Hepinize cümleden selamlar arkadaşlar. Birazcık şey başlamışım neyse. Oğlum sen ne diyorsun? Sen şaka mısın? O sucuklar yeni, evet yeni geldi, çok taze görünüyorlar. Benim için onlara bir pizza amına nasıl? Aa, <laughs> Aa, abicim kaç kaç kat pizza yapayım ya? Ay yani ben sizden anlamıyorum böyle şeyleri ya. Anlamadım abi. <laughs> Kaç tane pizzanın üstüne koyacak acaba? Çok merak ediyorum ama. Çocuklar yeni gelecek hem de kalpli kalpli. Aa yani o yüzden. Ağlama ağlama diyorum. Al bakalım ya.
Ta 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 ta.
Hayatım bu pizza ile değişecek. Allah Allah hadi. Hadi Allah.
Ta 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 ta.
Oğlum sen erkek misin kız mısın? Bir dakika. Ya bu ne oğlum? Oğlum tipe bak. Lan oğlum buna bak bir. Oğlum dışarısı o kadar sıcak ki oğlum. Bir de bunun burnuna bak. Lan oğlum neden bunların bunun gözü kapalı? Lan küpe takmış lan. Ah. Tam kesemedim. Şş, alsana. Alsana. Ş- şuraya vereceğim. Şuraya.
Ah ta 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 ta.
Güzel başlangıç. Daha iyi olabilir. Daha nasıl yapacaktık? Aşık, Aşık Veysel misin hiç? Sucuklu sosun peynirli sos. Sos peynirli sucuk tamam. Hep sosun içinde zaten.
Zaten. Neyse. French. Ah, şş, alsana. Alsana oğlum, bak burada pizza yazıyor. Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun bir siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Tamam. Düşünüyorum, söyleyeyim mi? İçine hiçbir şey koymadan bir güzel pizza düşünüyorum. Normal pizzalar içine bol şey. Yani hocam. Tamam. Bu pizza benim kadar güzel. İltifat etti bana. Toplam kar kırk üç dolar. Abi. Ne yani? Bu ne anlamadım abi ama. Abi bak istemiyorum. Bu küçük korkunç. Şş, sen bu, bu- bunu alırsın, Allah alırsın, tamam mı? Şimdi benim ağzımı açtırma. Yürü git ya. Yürü git. Sana ne lan? Yarı peynirli yarı sucuklu, Allah Allah. Bekle bekle.
Yürü git. Allah Allah. Bak bana Murat yüz yirmi dördü açtırtma bak. Allah'ım ya. Ya sana ne oğlum, ben yapmak istemiyorum ya sana. Benden çalıyorsun her şeyi. Yarısı, yarı peynirli yarı sucuklu. Allah. Her şeyi benden çalıyorsun. Lan oğlum hadi. İki saat bekliyoruz ya. Ha, fena pizza aynen. Aynen. Abi maşallah her şeyi sohbete çevirdin ya. Tamam yarı peynir, yarı peynirli yarı sucuklu tamam. Tamam yarı peynirli yarı sucuklu. Yarı peynirli yarı sucuklu. Aynısını alırım abicisi. Tamam hadi. Hadi. Oğlum. Şu alsana. Teşekkürler mi? Teşekkürler mi? Pizzamda biraz et alabilir miyim? Şey, şey yapıyorsun. Ya bizde et mi var? Ha? Bizde et mi var lan? <coughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Adım kulak. Kulağa baksanıza. Kulak. <laughs> Oğlum kulağa bak lan. <laughs> Bir dakika. İki saattir şunu arıyorum ya. Oğlum bu arada edit ne fenaymış ha. O Victor Osimhen. Bu ara ed bu arada edite bayağı bayıldım. Tek gerçek hesabım budur. Aa, tamam anladım. Kaç tane hesabım var olacak lan? Uuu, her şeyi gördü. Dur dur dur. Bir dakika. Kilidini aç diyelim. Tamam, vazgeçtim. Ama bu adamların da iyi ya editleri var.
Hangi takımlısın?
Ne? Aa, Recep abi. Recep abi bir okula gelmiş ya. Bizim oraya da gelsin Recep abi. Bir dakika o zaman. Dur dur dur, ne yazacaktım? Bir dakika. Heh, tamam. Bak şu adamın bak şu adamın editleri baya güzel bak. Şu. Bu ne lan? Ha?
Benim için de çok iyi geçiyor. Gol, goller atmaya başladım. İnşallah.
What's your name?
Aa, ne olmuş lan bunun hesabına? Ama bir dakika dur. Oo lan.
Tamam. Adamın hesabı gitmiş. Oğlum, oğlum ben ünlü müyüm? Her şey, her şey benim karşıma çıkıyor da.
Hangi takımlısın?
Böyle bir hesabım var benim işte. Böyle de çıkartmalarım var. <laughs> Neyse neyse tamam. Ee, oğlum burada reklam mı yapıyoruz lan? Tabii kanıtı var bak. Yani zaten benim yani direkt olduğunu biliyorsunuz. Bak kanıt burada kardeşim. Hesap benim. Yani o yüzden. Yani boş boşuna yani bu senin hesabın değil yani demeyin. Ha bir de şey benim hesabım olmadığını inanmayanlar da var. Bir dakika. Kardeşim. Bak. Bu kimin hesabı? Ha bu kimin hesabı? Bu ne? Bu ne kardeşim? Bu ne? Bu, bu, bu ne için düşünülüyor acaba ya? Ya abi ben anlamıyorum ben sizi ya. Hayır yani anlamıyorum abi. Siz ne istiyorsunuz benden oğlum? Siz ne istiyorsunuz? Ha bak. Hop oğlum dur. Bak. Bak. Bak oğlum. Lan bak. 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 Bak işte sesi. Ah. Yani yani bu benim hesabım arkadaşlar yani. Yani, yani çok da yani. Bir de biz ben haberlere çıktım lan. Bunu da demiş olayım size. Yani nasıl yani desem neyse ne. Video bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.